Herkese selamlar. Ben Techdonanım'dan Bilal. Bugün sizlere ülkemizde çok sevilen, uygun fiyatlı, amiral katili denilebileceğimiz güzel bir on beş T Pro var. Leica ortaklığıyla gelen bu model hem kamera tarafında hem de işlem gücünde ciddi iddialı. Teknik konuşalım. Ekran tarafına baktığımızda altı nokta yetmiş üç inç boyutunda AMOLED Crystal Race panel kullanılmış. Çözünürlük bir buçuk K, yüz kırk dört hertz yenileme hızı ve üç bin iki yüz nit tepe parlaklık değerine sahip. Dolayısıyla dış ortamda görünürlük muazzam. H D D R on Plus ve Dolby Vision desteği de var. İşlemci tarafına baktığımızda cihazın kalbinde MediaTek'in Dimensity dokuz bin dört yüz Plus çipi var. Performans tarafında gerçekten güçlü. dört nanometre üretim süreciyle üretilmiş bu işlemci AnTuTu'da yaklaşık olarak iki milyon beş yüz bin puan civarında. Yani sonuç olarak Snapdragon sekiz Gen üçten daha üstün. Grafik tarafında da Mali G yedi yüz yirmi M C on iki G P U var. Oyun performansı da gerçekten çok akıcı. RAM ve depolama tarafında cihaz on iki gigabaytlık RAM, yani üst düzey bir RAM ile geliyor. Ve bu RAM'ler gerçekten yeni nesil L P D D R beş X RAM ile geliyor. Yani daha hızlı yeni versiyonlu RAM'ler var. Depolama seçenekleri iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt, U P S dört sıfır olarak sunmuş. Bu hız uygulama geçişlerinde ciddi fark yaratıyor. Tabi bunun sebebi de yeni kullanılan RAM'ler. Kamera tarafına baktığımızda arka tarafta dörtlü bir halka var. Bunların üç tanesi kamera ve bir tanesi de sensörler. Ana kamerada elli megapiksellik Sony'nin I M X dokuz yüz seksen dokuz sensörü var. Gerçekten iyi ve diyafram açıklığı f bir nokta altmış iki. O I S destekli, yani sarsılmalara karşı engelliyor. Telefoto lens elli megapiksellik beş x optik zoom portrelerde müthiş bir detay veriyor. Ultra geniş on iki megapiksellik f iki. Video tarafında da dört K otuz, dört K altmış, dört K yüz yirmi F P S. Leica'nın otantik ve vivid renk profilleri hala mevcut. Renk seçeneklerine baktığımızda cihaz gri, Mocha Gold. Şu an elimizdeki bulunan model Mocha Gold modeli. Gerçekten mat bir renkte, elde de parmak izi tutmuyor. Özellikle şunu söyleyeyim, gerçekten çok bir premium bir algı yaratıyor ve gerçekten de kaliteli duruyor. Batarya ve şarj tarafına baktığımızda beş bin beş yüz miliamperlik bir batarya var. doksan wattlık ve elli wattlık da kablosuz şarj desteğiyle geliyor. Yani sıfırdan yüze sadece yirmi dakika değil on dokuz dakikada hızlı şarjla gün içinde hemen doldurabiliyorsunuz. Tasarım ve kasa tarafına baktığımızda kalınlık yedi nokta sekiz milim, ağırlık da iki yüz on gram. Alüminyum çerçeve ve Gorilla Glass Victus iki ile ekran korunuyor. Ayrıca I P altmış sekiz sertifikasıyla suya ve toza dayanıklı. Fiyat ve değerlendirmeye baktığımızda Avrupa'da yaklaşık olarak sekiz yüz euro ortalama bandında. Türkiye'de yaklaşık olarak şu an kırk beş bin lirayla RAM ve depolama seçenekleri arttınca kırk yedi. Ekranın yüz kırk dört hertz olması, Leica ile lensli ve doksan watt şarj hızının olması bu sınıfta gerçekten rakibinin olmaması insanda albenisini ön plana çıkarıyor. Sonuç, Xiaomi on beş T Pro hem performans, kamera tarafında da amiral gemisi statüsünde. Tek eksi yanı yazılım tarafında M I U'nun hala arada sırada mikro gecikmeler yapması.